on birinci soru. Koordinat düzleminde K noktasında bulunan bir karınca önce üç birim aşağıya, sonra beş birim sağa gidip bir yiyecek alıyor. Daha sonra dört birim sola, bir birim yukarıya gidiyor. Buna göre karıncanın son geldiği noktadan orijine gidebilmesi için eksenlere paralel olacak şekilde en az kaç birim hareket etmesi gerekir? Şimdi başlangıçta eksi dörde beş noktasında demiş ki ilk öteleme hareketimiz üç birim aşağıya, beş birim sağa. beş birim sağa ötelersem, eksi dördü beş arttırırsam bir, üç birim aşağıya ötelediğimde beşten üç çıkartırsam iki. Daha sonraki öteleme hareketim demiş ki dört birim sola, bir birim yukarıya. dört birim sola gidersem birden dört çıkardığımda eksi üç, bir birim yukarıya gittiğimde de ikiyi bir arttırdığımda üç gelmiş olacaktır. Dolayısıyla en son eksi üçe üç noktasında, yani şurada. Orijine gelmek istiyorum ben. O halde üç birim aşağıya, üç birim de sağa ilerlersem orijine gelirim. Dolayısıyla toplamda altı birimlik bir hareket yapacağım. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.